Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha sizlerle beraber. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Sevgiyle evet, sevgiyle ve gönlünüzce olsun. Katıl butonundan bize gelmeyi detaylı fallar için videoları beğenip aboneliklerinizde emeğimizin karşılığı. Sevgiyle bekliyorum sizi ve sevgiyle selamlayarak falımıza başlıyorum. Kupa dokuzlusu geldi. Bir barışlar var. Sevgili yaylar, biriyle barışacaksınız. Tılsım şövalyesi var. Bir hem cinsinizle barışacaksınız. Bunu da söyleyelim. Bu büyük bir barış geliyor. Aziz kartı, artık kıymetiniz bilinecek. Mahkemelik durumlar gözüküyor sizde. Ama bu da şöyle, kendi duygularınızda mahkemelik edebilirsiniz. Yani muhakeme edebilirsiniz. Bir içsel dönüşüm yaşayacaksınız. Tılsım Prensi geldi. Gerçekten bu ara hem cinslerinizle çok meşgul olacaksınız sevgili yaylar. Kupa yedilisi bir teklif var. Bunu söyleyelim. Kılıç altılısı içsel dönüşüm, ne iste karar verme ve büyücü kartı geldi. Güzel bir teklif. İstediğin her şeyi başaracaksınız sevgili yaylar. Öyle gözüküyor. Kılıç ikilisi bir konuda içsel kararsızlık ama kader çarkı var. Kaderiniz olumlu ilerleyecek. Şans size dönüyor. Kupa prensi, su grubu birinden gelecek destek var. Değnek altılısı, büyük bir ilerleme kaydedeceksiniz. İmparator, büyük bir başarı, büyük bir maddi tamamlanma ve adalet yerini bulacak sevgili yaylar. Tılsım beşlisi geldi. Hak ettiğinizi alacaksınız. Adil ve hakkaniyetli kararlar. Bugüne kadar ne adaletsizliğe uğradıysanız, kim haksızlık yaptıysa adalet yerini buluyor ve bir durum adil ve hakkaniyetli şekilde çözülüyor sevgili yaylar. Böyle gözüktü Ekim falınız. Hemen iki tane runenizi çekiyorum buraya. İki tane böyle çektim. İki tane melek kartı çekeceğim size. İki tane de bundan. En üstte de ay kartlarını çektik mi tamamdır sevgili yaylar. Hedefine ulaşmaya çok yakınsın. İletişim anahtardır dedi. Gerçekten de. Ve meleklerden almış olabileceğin her türlü zararlı enerjiyi çıkarmalarını iste dedi. Böyle her türlü zararlı enerjiyi sizden çıkaracaklar. Baş melek Mikail'den korkuyla geçmiş ilişkilerden gelen bağların hepsini temizleyerek seni yıkıcı kalıplardan kurtarmasını iste dedi. O yıkıcı kalıplardan kurtulmam var.
Burada o senin ruh eşin dedi. Ruh eşlilik var gelen kişiyle. Aklını yeni fikirlere açık tut. Ruh eşiniz alışılmış tip ve beklentilerinizden farklı olabilir dedi sevgili yaylar. Ve rune kartı ehvaz yolculuk dedi ve algızda koruma dedi. Yani hem korunacaksınız, korumacı, kollayıcı, hem de güzel bir yolculuk sizi bekliyor sevgili yaylar. Evet, burada da Şekinah geldi. İlahi dişilinin varlığı. Her şeyin merkezinde ışık vardır ve ben o ışığım. Yani herkesin merkezinde ışık olduğuna inanıyorsunuz sevgili yaylar ve siz o ışıksınız. O ışığı da dağıtacaksınız. Görenler sizin yolunuzu takip edecek. Aziz Mai Buhago, savaşçı. Ben bir aşk savaşçısıyım. Bağlılığın kaynakları ve desteği çekiyor. Yani aşkınıza her türlü şekilde bağlısınız ve desteği de çekiyorsunuz üstüne. Bağlılık ve destek sizin üstünüzde sevgili yaylar. Güzellikler sizinle olsun, aşk sizi bulsun diyorum. Sevgiyle, neşeyle gönderiyorum sizi. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgide kalın, sevgiyle kalın. Görüşürüz.